Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda dört topta dört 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 topta Del Piero'yu bulmuştuk. Çok da sevinmiştik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Farklı bir hesap kitap yaptım. Böyle biraz matematik yaptım. Şimdi teker teker göstereceğim. Örnek Federico Chiesa. Şöyle gelelim arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle. Falso doksan iki. Geri çık baba. Muhammed Salah. Gel şöyle. Falso doksan. Bir dakika. Daha bitmedi. Özellikle Del Piero. Gel böyle abi. Falso doksan iki. Pardon, özellikle Lionel Messi. Lionel Messi'nin bu kartı. Gel böyle. Falso doksan dört. Nasıl? Müthiş. Bir de Cruyff var tabi. Cruyff'un da falsosu arkadaşlar seksen yedi. Daha iyisini bulamadım. Vardır belki, tam araştırmadım. Falsoları iyi. Bugün ne yapacağım size? Falso şovu yapacağım ama bunu ceza sahasına girmeden yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Del Piero'yu da hem denemiş oluruz. Ligim etkinliğinde tabii ki. Hem de hepsi Muhammed Salah, Chiesa çok güzel falsolar atıyorlar. Bu maçta size bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geri diyelim, tamam mı? Öncelikle buradan bir puan alalım. Çünkü puan önemli. Ligim öğelerine tıkladık. Şimdi kondisyonu mükemmel yapalım. Bu oyuncularımızın enerjisi bitmesin. Devam ettiğimizde duran top kullanma, agresiflik, dayanıklılık. Duran top kullanma özelliği olsun. Belki fol mol yaparlar. Güzel duran top kullanırız. Yani stoperle bile duran top kullanabiliriz yani. Şimdi oyuncu var mı? Kiralık oyuncu alalım mı? Rodri Hernandez yok. Buna bakmıştık daha önce sanki. Tamamdır. Maça git diyelim arkadaşlar. Profesyonel modunda oynayalım. Yakışır. En iyi oyuncu değil de profesyonel. Evet. Çok güzel. Buradan bir değişiklik yapmamıza gerek var mı? Yok. Tamam. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Amacım ceza sahasına girmeden köşelerden, uzaklardan falsolarla goller atmak. Evet, rakip takım başladı tabii ki. Small boy. Del Piero alabilir mi? Evet, Chiesa aldı. Yanlış adamı pas attık. Chiesa aldık. Kimi? Messi. Chiesa. Del Piero. Chiesa. Şimdi buradan bir falso deneyeceğim. Chiesa.
Ben atmıyorum. Chiesa attı. Bakalım uzaktan attı mı? Çok yakın mı galiba? Yo, fazla da yakın değilmiş aslında. Güzel de atmış bu arada. Kaleci de birazcık önde. Yapay zeka olsa bile arkadaşlar hakkımı yedirmem. Falso falsodur. Evet. Daha uzaklardan deneyeceğim tabii. Daha köşelerden falan böyle. Evet. Messi aldı. Verdi Del Piero'ya. Mesela şuradan. Ha, dışarı çıktı. Gol olabilirdi aslında ama dışarı çıktı. Evet. Bazunu. Kalecinin ismi Bazunu. Yani arkadaşlar bunu en iyi oyuncu değil, hani efsane modunda da ben bu maçı kazanırım ama e, bu kadar kolay kurtarışlar, yani bu kadar kolay şutlar çekeme, çekemem, çektirmezler. Kaleci o topu tutar. Çünkü yapay zekanın normal oyunculara göre efsane modu çok çok iyi mesela. O yüzden online değil de böyle daha mantıklı bir şekilde deneyebileceğimiz şekilde oynuyoruz. Ama Del Piero'ya henüz gol attırmadık. Hatta Del Piero'ya top gelmedi bile. Bir defa falan geldi. O yüzden Del Piero ile oynayalım. Mesela şimdi kaçıyor Del Piero. Alejandro Del Piero. Ay Messi. Ver Del Piero'ya. Çak falsoyu abi. Yani Chiesa'dan sonra bu şut olmadı. Chiesa'nın şut gücü yüksek olduğu için, hani bomba şut özelliği olduğu için normal. Ver Del Piero'ya. Çak plasiyi. Abi yani Del Piero niye bunu yapamadın şimdi? Buradan çek falsoyu. Evet, free kick. Duran top özellikleri doksan dokuzdu. Ama birazcık yakın mesafe gol atmak zorlaşabilir. Ölü yaprak kim var? Hadi lanet olsun, tamam. Lider dedik. Duran top kullanma hepsi doksan dokuz olması gerekiyordu ama. Şimdi hiçbirinde ölü yaprak yok ki. Kimle deneyelim? Del Piero ile deneyelim. Atabilir miyiz bilmiyorum. Umarım atarız. Şöyle atabiliriz. Oo, çataldan gönderdi. Yemin ediyorum çataldan çevirdi kaleci. Ben yapmadım. Ben yapmadım oğlum. Ben topa vurdum lan. Evet, kalecinin ismine bak amına koyayım. Bonanza diye isim geliyor. Hadi kalede boş topu bir alabilsem. Dakika yirmi daha bir gol atabildik.
Lionel Messi. Messi'nin falsosu daha iyi bak. Del Piero'dan daha iyi. Ama Del Piero boşluk kollayan oyuncu. Yani son böyle e, umudumuzun bittiği yerlerde çıkıp gol atabilecek oyunculardan. E, maç kurtarabilecek oyunculardan. Kaleciyi de açmayalım. Yani şu an e, sadece bir maçta Del Piero'yu kıyaslamak büyük hata olur. Çünkü e, Del Piero yana bu. Chiesa şöyle çekelim. Ya Chiesa ile Muhammed Salah'ın şutları çok iyi. Bomba şut olduk, olduğu için bu adamlarla çok kolay maçlar kazanabiliyorum. Yani klasman maçı, online maç. Şimdi bak şimdi Muhammed Salah alsın abi. Bak şimdi bak. Gördün mü? Ekran döndü lan. Bu kadar da güzel gol atıyorlar yani bak. Bir tur dönüp şut attığınız yetiyor bak. Görebildiniz mi? Kaleci ne yaparsa yapsın o topu tutamıyor arkadaşlar. Evet. Bellingham sevinci mi yapsaydım ya? Bayağıdır Bellingham sevinci yapmıyorum. Evet. Dün dünkü videoda Del Piero'yu bulduktan sonra arkadaşlar Del Piero'nun dilini çıkartarak yaptığı sevinci yapayım dedim. Yalnız benimki Einstein'a benzedi. Del Piero çalım atabiliyor mu? Kendi etrafında dönebiliyor. Havaya çalım attık. Hadi ver şu Del Piero'ya bir gol atsın. Hadi çak falsoyu. İşte bu ya, bu kadar. Dediğim gibi Del Piero'yu bir maçta değerlendirmek olmaz ama atar. Del Piero, Salah ve Chiesa. Falso show. Video başlığı çıktı. Şimdi merak edenler olacaktır. Hep de gece akşam video çekiyorsun, gündüz paylaşıyorsun. Çünkü arkadaşlar çalışıyorum. İleri diyelim. Çalışıyorum anca vakit bulabiliyorum. Yani yapacak bir şey yok. Cruyff. Cruyff'e gol attıramadık ha. Chiesa. Şimdi bak bir turdan önce tamam mı? Çakacağım falsoyu. Çok vurdum. Bir de biraz yakındı sanki. Yapacak bir şey yok. Devam ki. Bazunu. Şu kalecinin ismini her gördüğümde söylemem de. Walker Peters. Atmosfer. Oh. Ne yapıyorsun lan? Kaleci Petrce. Arkadaşlar bundan sonraki video veyahut da başka bir videoda bilmiyorum artık. Takımımın kolektif gücü baya baya bir yükseldi. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Yakında onu da görürsünüz. Çünkü elimde full güçlendirici epikler olmaya <laughs> başladı. Hani şimdi Hepsinin seviyesi de bayağı yüksek yani. Oğlum ne oluyor lan? Small. Al Kimi? Evet. Icon girdi aldı. Kimi? Cruyff. Chiesa kaçtı. Bak şimdi bak. Hadi lan. Düz vurdu lan. Oğlum pis burun vurdu. Sen Recep İvedik misin? Niye pis burun vuruyorsun topa? Zaten yapay zeka ile oynamak sıkıntı ya. Dayanamadım ben bu son gidiş. Del Piero ile gol atıp sevinç yapacağım. Bakalım dilini çıkartacak mı arkadaşlar? Hiç denemedim bu arada onu. Kimi? Cruyff. Salah. Del Piero nerede lan? Neredesin be aslanım? Hadi be, kaleci kurtardı. Şimdi kısa köşe, köşe vuruşu kullansam, bir matematik yapayım. Kısa köşe vuruşu kullansam, Salah'ı çağırsam, pas atsam şut, gol. Bu gelen Salah mı? Bak tam hesap ettiğim gibi olacak mı bakalım. Aa, oldu ama gol olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, Del Piero'nun gol sevincine bakacaktık. Lan Del Piero ofansifte aldığın için tabii yetişemiyorsun. Hocam fol. Fol yapıldı lan bana. Al git al onu. Dayanamam ben bu son gidişine. Alışamam sensizliğe. Yalnız yapay zekadan top kapmak da zor ha. Offside'de kalmasa alamayacağız topu. Maicon. Cruyff. Bazı arkadaşlar diyor ki e, reis spikerin sesini aç, böyle sarmıyor. İnanın spikerin sesini açıp açıp kapatıyorum çünkü ben spikerin sesini duymak istemiyorum. Spiker benim ben. Kimi? Verdi Salah'a. Salah ver pasını. Del Piero. Alejandro Del Piero. Ah, uzak uçuklatan denedik. Dakika seksen üç oldu. Del Piero'ya gol attıramadık. Çünkü yapay zekadan top almak kolay değil arkadaşlar. Namussuz top kaptırmıyor. Gol bile atabilir şu an. Evet. Korner gene üç tane gol atabildik. Yapay zeka da olsa attırmıyor abi. Yapacak bir şey yok. Kaldır Süleyman'ı.
Lan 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 lan. Allah kahretsin sizi, hadi lan. Çıkalım şuradan. Messi. Cruyff. Chiesa. Salah. Del Piero. At bunu. İşte bu be. Gol sevinci yap bakalım. Böyle yaptı. Böyle yaptı. Kerem Aktürkoğlu gibi mi yapacaksın yani? Dilini çıkartmadı gol sevinci yaparken ama olsun. Del Piero'yu denemek hataydı. Çünkü adam Del Piero. Evet. dört sıfır yenmemiz önemli değil arkadaşlar. Önemli olan attığımız goller. Maçın adamı bence Chiesa olmuş olabilir. Veyahut da Del Piero. Bakalım. Del Piero olmuş. Yani. Şöyle bir ekran görüntüsü çekeyim bunu. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacakmış? Ben kaçıncı sıradayım? Şöyle bir şeye bakalım. Manchester City yenmiş, Arsenal yenmiş, normal Liverpool yenmiş. Manchester United yine hala eskisi gibi. Nottingham Forest beş bir, beş bir yenmiş. Chelsea yenmiş. Bir de deplasmanda yenmiş Chelsea. Nicholas Jackson. Bu arada Liverpool birinci sırada, biz kaçıncı sıradayız? Dördüncü sıradayız. üç puan farkla. Şimdi ben e, en iyi oyuncu oynadığıma, şey profesyonel oynadığıma bakmayın. Ben video dışı oynadığım zaman zaten efsane oynuyorum arkadaşlar. O yüzden sıralamam böyle eşit gidiyor hemen hemen. Yoksa tepeye dikerdim kendimi yani. İleri diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, Del Piero'yu denedik. Falso şovu yaptık. İki tane güzel falso gol attık. Bence yeterli. Videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.